39 40.
Tamam, geceye notu benim sinirimi bozma.
Of ya.
Ha, tamam sen başla.
Niye ben başlıyorum?
Tamam.
Başla.
Tamam. Merhaba, ben diyetisyen Muhammed.
Açılışı ben yapayım ya.
Doğru. <laughs> Evet. Hizmeti vermekteyiz.
Olmadı. Saçı nasıl duruyor acaba?
Çünkü en büyük derdimiz Elif Hanım'ın saçının, kaşının özellikle nasıl.
Sen ne olur? Dur bakayım. Vallahi çek. Hızlanmasını sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Bizim
Bizimden tekrar devam et.
sağladı şu anda.
Tekrar bizimden devam et.
Neden?
Oraya kadar söyledin zaten. Orayı kesip bizimden devam et.
Bizimden ne?
Hani uyararak bizim.
E?
Yoksa niye öyle bir cümleye başladın?
Bizim ne?
Devamı yoksa sen dedin ya bizim diye en son kelimede. Bizim dedin, takıldın ya. <laughs> Ben niye gülüyorsun ya?
Ne yapayım, somurtayım ben. Bugün ambilasyon ne iş, nedir, ne işe yarar ilgili size bir video çekmek istedik.
Hayır ama ben...
Ne, gayet iyiydi, ne var?
Hayır. Nedir ne işe yarar? Çok hızlı girdin oraya o yüzden.
Yeterince roket mi?
Diyorlar çünkü.
Çok biliyorsunuz. <laughs> Sinirlenip tükürüyorum da. Kadıköy Beslenme.
Dur bir dakika, baştan başla. Tekrar söyle. <laughs>
Merhabalar. Bu ne ya? Bu ne?
Bu ne?